Hepinize merhaba, oyunu Roblox'ta e, e, flag wars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda xzurum yirmi beş yirmi beş var. Uzun süredir tek başıma oynuyordum. En sonunda bir arkadaş bulabildim.
Merhaba.
xzurum yirmi beş yirmi beş. Biz biraz bekledik arkadaşlar. on beş dakika sürer video çekebiliyoruz. Şimdi xzurum yirmi beş yirmi beş gel buradan çık. Şşt. Bak bak buradayım.
Neredesin?
Gel. Çık.
Gördüm.
Zıpla zıpla. Bir üç dakika oldu arkadaşlar. Ee, Canım az, canım az. Kaç. Ölüyorum. Kaç. Öldü ve kaldı. Laf gidiyor, laf gidiyor. İki kill birden. İki kill birden geldi. Ve canım dört.
Yukarıya çıkın. Ya düştüm.
Lan kendimi öldürdüm arkadaşlar. Canım üçtü. Kendimi öldürdüm.
Arkadaşlar öldüm. Beni bekle.
Ay şimdi beş beş gel. Hadi gidiyoruz. Bayrak kapacağız. Şimdi operasyon vakti. Gel gel gel.
Tabii ki kapabilirsin.
Ben kazabiliyorum, kazabiliyorum. Kazabiliyor musun sen?
Bakayım. Evet, ben de kazabiliyorum.
Ya hayır kazma, orayı kazma, orayı kazma. Bekle bekle, ben bir yeri kazıyorum. Çık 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 buradan.
Çık, çıkamadım.
La kazma, altı kazma. Heh, kazıyoruz, kaz kaz kaz. Bayrağa gidene kadar kazacağız. Hadi kaz. Biraz uzun sürebilir. Bizimkiler bayrağı kapmış. En sonunda bir sıfır ya.
Aynen.
bir bir oldu.
Bir sıfır mı?
Ben bir sıfır kaybediyorum diyecektim ki yine kaybediyoruz çünkü bayrağı kaptım. Bekle şimdi. Bayrağın yanına gidene kadar, hizasına gidene kadar böyle bakalım. Öyle bir yere kazı yaptık ki. Lan dur bekle. Bekle ben yer buldum. Alt hemen üstümüzde. Şimdi biraz daha kazalım. Gideceğiz. E, aşağı ineceğiz. Hemen üstümüzde. Bekle dur bakayım. Bekle bakayım. Tamam şu an üstümüzde. Şimdi alta kazacağız. Bekle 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 ben kazıyorum.
Kaz sen.
Lan niye kazamıyorum?
Bence yanlış kaz.
Kazamıyorum.
Nasıl?
Kazmayı lan bir gidiyor bir geliyor. Arkadaşlar lan nereye kazıyorsun? Aşağı kaz, aşağı kaz, gel gel.
Ben artık kazabiliyorum.
Gel şimdi çıkıyoruz buradan.
Nasıl çıkacaksın?
Ya neyse gel gel, gitmeyek böyle. Gel buradan duvara çık. Duvardan böyle dönecek miyiz? Dönmeyeceğiz. Bayrağı geçmişiz biz zaten ha.
Gel buradan gidebiliyoruz.
Gel gel gel. Bir tane kal ha. Şunu da evde kaz. Çık çık çık. Çık yukarı, çıkıyor mu?
Silahımı hazırlayayım.
F B I open the door. Bekle bekle bekle. Birkaç kişi var. Bir, biri gitti. Biri gitti, dikkat. Koş. Birimiz kaptı bayrağı. Oh. Biri gitti. Bir daha gitti. Temiz temiz.
Ben sniperlığa geçtim.
Lan. Gel gel gel. Ersun yirmi beş yirmi beş. Bizimki bayrağı kaptı. Dur.
Sniper.
Neyse gel buraya gel. Yerimize gel.
Ben sniper.
Az önce kazmıştık ya, gel. Şşt.
Ben sniper.
Neredesin Ersun yirmi beş yirmi beş?
Sniper'cıyım.
Sen oraya mı çıktın? Dur bekle şimdi ben de çıktım oraya. Gitti. Hiç canımı azaltamadı.
Ben oradayım.
Öldü. Biri öldü. Çık yukarı, çık çık çık. Kimse beni vurmuyor şu anda. Merhaba. Sen de mi?
Gel,
Merhaba.
Sen aşağıda mısın?
Aşağı indim, geliyorum.
Ben ne oldu?
Aa, ateş eden var. Aa, ateş eden var.
Nini, hadi eyvallah.
Ateş eden var. Lan. Oğlum öldü mü? Lan ben de öldüm ya, geldi. Şunu, şu çocuğu. Lan dibinde düşman var, kör.
Oo. Çok iyi.
Lan, lan, lan mavi bayrağı benim. Tamam. Lan kırmızı bayrağı, lan ka-, kay-, bayrağımızı kap.
Ben gidiyorum bay ben bayrağa gidiyorum.
Ben bayrağı aldım ki, ben bayrağı aldım ki ya.
Çıkacağım. Oo bayrağı.
<laughs> Verdim. Şu bayrağımızı koruyalım. Bayrağı, bayrağı koru. Ha. Tamam gitti. Tamam. Gel, biz nereye kazmıştık lan? Biz nereye kazmıştık?
Ben gidiyorum.
Gel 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 buraya gel. Şşt, gel. Ha, burada buldum. Koş koş şimdi direkt tamamen koş. Dikkat et. Ee, şimdi buradan aşağı atlayabilirim. Ben heh, in aşağı. İn bakalım. İyi.
Ya birisi de peşimden geliyor.
Olsun gelsin, bir şey olmaz, Allah Allah. Biz burada pusu kuracağız şimdi. Biri, biri çatıda, biri çatıda.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biri çatıda gördüm.
Ben de çatı.
İkisi de çatıda. İki tane var. İki tane çatıda var. İki tane çatıda var. Ben çıkıyorum. Bir çatıya ben çıkıyorum. Geber geber geber. Geber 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 geber.
Ben bayrağı götürüyorum.
Güm.
Ben bayrağı götürüyorum.
Lan ölmedi. Lan hadi. Heh, öldü. Ersun yirmi beş beş canı çok az.
Hmm.
Koruyacağım seni. Aa!
Ya ölme.
Öz intikamını alacağım. Allah ben ben de öleceğim.
Öleceksin.
İntikamını alacağım ama.
Ben yine kaçıyorum.
Uy, çabuk çabuk koru koru buraya, koru buraya, koru buraya. Hadi gel. Çabuk çabuk, mavi bayrak burada. Mavi bayrak burada. Biri çıkıyor, biri çıkıyor tepeye.
Bekle geliyorum.
Güm. Vurdum. <laughs> Bir tane gitti.
Nereden?
Öldü.
Nereden yukarıya çıkmıştık biz?
Lan kesemedim.
Unuttum.
Bir tane vuramadım ya. Sen kendi tepene mi?
Geliyorum nereden?
Çocuk, çocuk seni öldüreceğim.
Nereden? Hadi gidiyorum.
Öldüm, öldüm.
Geliyorum. Geliyorum. Ağacın tepesine niye çıkıyorsun?
Ağacın tepesinde öldürecektim.
Dur, dur. Lan öldüm ya arkadaşlar.
Ben geldim.
Tabancayla geldi saldırdı. Tamam abi hadi.
Sen burada ne yapıyorsun?
Tamam git git git. Tamam şu an bayraklarımızı tutuyoruz.
Ay.
Oğlum. Tamam tamam güzelmiş lan, ben de bir an korktum bizden değil diye. Bayrağımızı kapacak diye. Action beş beş bekle canım da olsun. Lan arkamıza biri geliyor. Öldüreceğim, öldüreceğim, öldüreceğim. Öldü. Tamam. Tepeye çıkıyorum.
Tepeye gidiyorum ben.
Tepeye çıktım ben. Ben buraya çıktım. Sen de gelebilirsin. Seni öldürdü biri değil mi?
Aa.
Kaçıyorsun şu an. Dur, seni vur koruyacağım. Vurdum. Çık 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 yukarı. Peşinden geldi.
Ay, öldüm.
İntikamımı, intikamını aldım. <laughs> Sen öldün, direkt onu öldürdüm ben de.
Ben de gidiyorum.
Güm.
Bayrağı hiç kimse kapamıyor.
Lan lan ateş ediyor, ateş ediyor.
Gel.
Güm. Lan hayır arkadaşlar ya, bir anda geldi saldırdı.
Gel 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 gel.
Canım dağıttı. Öldürdü arkadaşlar. Dörde bir yeniyoruz şu an. Biz direkt de, e, neydi onu da adamları öldürüp para kazanıyoruz arkadaşlar. Şu an haritayı gerçekten öldür öldür öldür. Allah arkadaşlar o kadar heyecanlandım ki silah sürdüremiyorum. Aa, şimdi bayrağı kaptılar. Hemen bizimkiler bayrağı kapmış. Öldü. Bizimkiler, ben de çıktım şuradan yukarıya. Sabah mı, temiz mi, temiz mi? Orada biri var.
Ya biz niye konuşuyoruz arkadaşlar?
Lan.
Hiç bilmiyor.
Lan öldürdü ya arkadaşlar canımı. Nasıl öldürdü öyle? İki tane vurdu. Canım e, bir anda iki tane vurdu. Zamanlaması iyiydi. Lan biri çıkıyor, biri çıkıyor. Kes kes kes. Kes kes. Bitir, bitir işini. Öldü.
Oh be sonunda.
Action beş beş gel, gidiyorum ben. Gel ilerideyim, ileride bayrağın karşısındayım.
Neredesin?
Şşt, bak bayrağa doğru gidiyorum.
Söyle. Ha gördüm.
Karşı bayrağa doğru. Bak burada biri var, burada biri var. Koş. Aldık, aldık, aldık.
Öldürdüm.
Biri, biri saldırıyor bizimkilerden. Bizimkilerde. Öldürdüm, tamam, temiz.
Tamam ben.
Lan burada biri var.
Öldü mü? Yardıma geldim.
Öldü, öldü, öldü.
Ben de ölmedi.
Öldü, öldü. Öyle dik durdu orada top, toprağa dik kalınca.
Neredesin?
İlerideyim. İleriye doğru gidiyorum. Bayrağı kapacağız şimdi. O, operasyona başlıyoruz.
Haydi sıraya.
Temiz mi? Oo! Lan öleceğim, öleceğim, öleceğim. Biri var.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Canım çok az. Saklandım. Lan buraya birileri bir şey kazmış. Canım çok az şu an, biraz do do dolmasını bekleyeceğim.
Ben sniper geldim.
Buraya pusu kuracağım ben.
Öldüm arkadaşlar.
Buraya pusu kuracağım arkadaşlar. Öldü. E, e, Erzurum beşin beş sesin gelmiyor.
Gelmiyor mu?
<laughs> Biraz daha var.
Bağırıyorum ya.
Canım yüklendi yarısı. Yarısı yüklendi zaten, koşsam yetişirim.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Ya hak ağacın altına sıkıştım. Neredesin? Birisi var.
Biri var, biri var. Ya, lan nasıl öyle bir anda o kadar fazla vurabildi?
Nerede?
Şimdi gel sen gel. Ulan ya arkadaşlar bir saniye önceden attım ya.
Hmm.
Dur ben onların intikamını alacağım arkadaşlar. Koş koş koş.
Birisi bayrağı, bizim bayrağın orada arkadaşlar.
Öldür, öldürmüşler.
Ya bizimkiler bayrağın tepesinde olduğu için nasıl La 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 la.
Bayrağı düşürdüler ya.
La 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 la.
Öldüm.
La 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 la.
Lan ölmedi ha, tamam, ben de bir an ölmedi zannettim arkadaşlar.
Gümüş yerden dokuz.
Aa biri var. Tepede biri var. Tepede biri var. Çıkın tepeye. Lan lan lan. Arkadaşlar canım çok azaldı.
Hayır.
Aa.
Ya öyle zaten.
Hadi çıkacağım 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 çıktım.
Çıkmadım.
Lan ya arkadaşlar sıkmadı. Biri var.
Kim var?
Öldürdüm arkadaşlar. Baktım ki pompalıyla vuramayacağım, direkt aldım. R P G'yi değil. Şunu öldürdüm son. Koş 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 koş. Koşmayalım da ya. Zaten yeniyoruz. Yavaş yavaş gidelim. Şimdi son dakikada arkadaşlar bir tane şey götüreceğim. Arkadaşlar bir de yorumlara yazın. Karakterim hem güzel mi hem de şuradan hangi silahı alayım şimdi. Ee, on iki binlik bunu mu alayım, bunu mu alayım arkadaşlar. Ama bilmiyorum ya, şu pompalılarla dururum ben belki. P V R P G. Lan öldüm. Ölmüşüm ya. Hmm, biri var.
Geliyor.
Ulan. Lan arkadaşlar.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Arkadaşlar şimdi gideceğim. Hadi şunlardan birini indirelim arkadaşlar. Hadi bakalım.
Allahu.
Öldü. kırk canı gitti şu an.
Arkadaşlar bacaya çıkıyorum, ben ölüyorum.
Arkadaşlar kırk. He?
Bacaya çıkıyorum.
O zaman dikkatli oyna ya. Dikkatli, dikkatli.
Bir daha gidiyorum.
Ha ben <laughs> ay öldüm ya arkadaşlar.
Ay. Çocuk ölmüş yazık.
Yorumlara yazın arkadaşlar, bir de şöyle çıkaralım. otuz üç kill mi almışım lan? Arkadaşlar kill sayısını görüyor musunuz? otuz üç e, otuz üç kill almışım. Arkadaşlar kill sayısını gördünüz mü? otuz üç kilo.
Birisi bizim bayrağa geldi.
Gördüm gördüm.
Birisi bizim.
Ersun Güneş dibinin ucunda öldü.
Bizim ucunda
Öldürdüm. İntikamını aldım. Hep de ben senin intikamını alıyorum ya.
Gel şuraya gidelim.
Lan biri geliyor, biri çıktı, biri çıktı.
Gel.
Kes kes kes. Öldürdüm tamam.
Öldürdüm.
Ben öldürdüm ya.
Bana da para geldi.
Ee, sen çünkü e, yarısını kazandın diye oldu. Yani yüzde elli falan yüzde yirmi can alınca öyle oluyor. Arkadaşlar videoda burada
Lava atıyor.